Olarak kendi üretimimiz olan kartuş ağzı bantlama makinesini size tanıtacağım. Birinci kısım olarak dolumunu yaptığımız ve çıktısını aldığımız kartuşların ağzını buhar vurarak temizliyoruz. İkinci aşama olarak ağzına buhar vurup temizlediğimiz kartuşların kuruması için bekletiyoruz. Üçüncü aşama olarak kendi üretimimiz olan kartuş ağzı bantlama makinamızla orijinaldeki gibi kartuşların ağzını bantlıyoruz. Dördüncü aşama olarak kartuşların ağzını bantlıyoruz. Start'a basıyoruz. Herhangi bir hata durumunda işlemlerimizi stop tuşuna basarak durduruyoruz. Bu şekilde. Farklı kartuşlara ait fixture'ları 10 saniye içinde söküp değiştirip bantlamayı yapıyoruz. Bu şekilde. Kendi üretmiş olduğumuz makinamız kartuşları ağzını orijinaldeki gibi bantlamaktadır.